YKS 2025 tayfa merhaba. Tabii ki YKS 2025 velilerine de merhaba. Artık sonuçların açıklanmasını bekliyoruz. Tabii ki ÖSYM tarafından söylenilen tarih 22 Temmuz ama ÖSYM sürpriz yapmayı seviyor. Bir iki gün önceden ya da bir gün önce gece yarısı böyle sabaha karşı sonuçlar açıklanabilir. Tabii açıklandıktan sonra tercih süreci önemli olacak. Kılavuz yayınlanacak. Birçok durum olacak. Biliyorsunuz arkadaşlar, 24 tane tercihiniz var. DM'den de en çok sorduğunuz soru tercihleri nasıl yapacağız? Hangi noktada gideceğiz? Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. 24 tane tercihin birinci tercihten 5. tercihe kadar hayal tercih diyebiliriz. En çok istediğiniz yerleri yazabilirsiniz. 6. tercihten 19. tercihe kadar olması gereken, kuvvetle ihtimal olması gereken yerleri yazarsınız. 20'den de 24'e kadar artık garanti yerleri yazarsınız. Peki burada nasıl hareket edeceğiz? İlk 5 tercihinizi yaparken arkadaşlar diyelim ki örnek eşit ağırlıktan 100 bininci oldunuz. 70 binden başlayarak yazabilirsiniz. Sayısalda 100 bininci oldunuz diyelim. 75 binden başlayarak yazabilirsiniz. Dilde 100 bininci oldunuz diyelim. 75 binden başlayarak yazabilirsiniz. TYT puanıyla yazacaksanız 100 bininci oldunuz diyelim. 50 bininci yerden başlayarak yazabilirsiniz. Eğer sözelden yazacaksanız, sözel puanıyla yazacaksanız dolayısıyla 100 bininci olduğunuz 65 binden başlayarak yazabilirsiniz. Bir problem yok. 6. ile 19. tercih arasına geldiğinizde artık 100 bininci olduysanız orada 90 bin ile 110 bin arasında tercih yapmanız sizin açınızdan daha kıymetli olacaktır. Artık son kısma, garanti kısma geldiğinizde de var olan sıralamanız neyse onun iki katını yazmanız yeterli olacaktır. 100 bininci olduysanız 200 bine kadar yazabilirsiniz. Tabii ki arkadaşlar bu dediğimiz %100 doğru olacak anlamında değil, bir tercih aralığı anlamında listenizi oluşturmak noktasında size fikir vermesi açısından paylaşıyorum. Dediğim gibi sonuçlar açıklandıktan sonra daha teknik, daha detaylı bilgileri sizlerle paylaşıyor olacağız. Hepinize başarılar diliyorum.